Meyve fiyatlarını görüyorsunuz, pahalı mı meyveler?
İdare eder güzeldir. İdare eder güzeldir.
Ne güzeldir?
Fiyatlar güzel, idare eder diyorum yani.
Ha, 18 lira elma, 18 lira muz, 12,5 lira mandalina iyi mi?
Muz 2-3 lira aşağı düşse fena olmaz ama mandalina güzel, elma da güzel, nar da güzel. Ama idare eder.
Ekonomi nasıl?
Ekonomi güzel.
Ekonomi gerçekten güzel mi?
Güzel.
Kaç lira kazanıyorsunuz?
Ben dış ülkeden geliyorum maalesef.
Dış ülkeden geldiğiniz için ekonomi güzel olabilir mi?
Bilmiyorum ben bunu
Siz orada 1 euroyu gelip burada 18 lira olarak bozdurduğunuz için güzel olabilir mi?
Belki işte ha.
1 euro ile 1 kilo mandalinanın üzerine 1 kilo elma aldığınız için güzel olabilir mi?
Yani
Burada biz bir birimle hiçbir şey alamadığımız için sizin ekonominiz güzel olabilir mi? Sizin burada 3-5 tane eviniz olduğu için ekonomi güzel olabilir mi? Eviniz var.
bir tane. Benim fazla benim bir tek evim var.